Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Ünlü oyuncumuzun doğum günü partisinde arkadaşları böyle görüntülendi. Ben de bu görüntüleri sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.